Merhaba. İngiliz polisi ve trafik sistemi ile ilgili video serimizin ilk bölümüne hoş geldiniz. İsmim Alparslan Altekin, bin dokuz yüz doksan dokuz Polis Akademisi mezunuyum. iki bin yedi yılında başkomiser rütbesindeyken girdiğimiz yurtdışı misyon koruma amirliği sınavından sonra iki bin sekiz yılında Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçiliği'ne koruma amiri olarak görevlendirildim. üç yıllık bir görevde. Bu video serisinin çekilmesine vesile olan olay da orada yaşadım. Neydi bu olay? Büyükelçiliğimiz önünde güvenlik amacıyla bekleyen İngiliz polisleriyle zaman zaman konuşmalar yapıyorduk. Hem İngilizcemizi geliştirelim hem de bilmediğimiz, merak ettiğimiz konuları İngiltere ile ilgili, polis teşkilatı ile ilgili konuları soralım istiyorduk. Bu e, mülakatlar esnasında İngiliz polis rozeti dikkatimi çekti. Zaten olayları başlangıcı da o noktaya gidiyor. E, İngiliz polis rozetinde İngiliz bayrağı yoktu. E, kraliçenin tacı vardı. E, E harfi, R harfi ve Roma rakamlarıyla iki rakamı vardı. Bunun anlamını sorduğumuzda Regina, yani Latince kraliçe demek, ikinci Elizabeth'i simgeliyor demişlerdi. Bunun sebebi İngiliz polisi biz Crown'ın yani tacın polisiyiz diye açıkladı. Tabii bu şaşırdığımız bir bilgi oldu. Biz devletin, milletin polisi değil, öncelikle kraliçenin polisiyiz dedi. Ve bu sebepten de birçok ülke polisine göre bizim yetkilerimiz çok daha fazladır dedi. Çünkü biz kraliçeden yetki alıyoruz dedi. Ee, ne gibi yetkileriniz diye sorduğumda biz e, iki kişi hariç dedi ülkedeki herkesi gözaltına alabilir, ülkedeki herkese işlem yapabiliriz dedi. Kimdir? Bir, kraliçe. Ülkenin sahibi ve polisin sahibi kraliçe. Dolayısıyla ona herhangi bir şey yapılamıyor. Zaten İngiltere kraliçesi şu an dünyada bütün ülkeleri pasaportsuz gezebilen tek kişi. Peki ikinci grup kim müdahale edemediğiniz dedim. Diplomatik dokunulmazlığı olan e, yabancı ülke misyonları, buralarda çalışan personel, yani diplomatik dokunulmazlığı olan kişilere dokunamıyoruz demişlerdi. Bu iki grup haricinde herkese biz işlem yapabiliriz dedi. Ve bunu serinin ilerleyen bölümlerinde de anlatacağım. Bizzat uygulamalarıyla gördük. Yani milletvekilini gözaltına almalarından hakimi kelepçeleyip nezarete atmalarına kadar çok geniş bir yetkisi var İngiliz polisinin. Tabi bu bilgiyi öğrenince çok şaşırdık, merakımız arttı. Doğal olarak da hemen ikinci soruyu sorduk. Peki bu işlemleri yaparken savcıdan nasıl izin alıyorsunuz? İlk e, konuştuğumuz polise de, daha sonraki konuştuğumuz polislere de bu iki soruyu, yani herkesi gözaltına alabiliyor musunuz? Gerçekten e, ikinci soruda gerçekten savcıdan izin almadan yapabiliyor musunuz bunu? E, hepsinin cevabı evet oldu. Hatta ben ısrarla, onların anlattığı her konuya ısrarla savcıdan nasıl izin alıyorsunuz? Savcı buna nasıl izin veriyor dediğimde en son hepsi e, Tabiri yerindeyse patlama noktasına geldi. Sen niye ısrarla bu savcıyı sorup duruyorsun dedi. Savcı bizim amirimiz değil ki dedi. Tabii benim e, şok eden ikinci olay da o oldu. Ne demek savcı amirim değil? Savcı bizim hukuki danışmanımızdır dedi. Biz başından sona bütün olayları, olayın bütün safahatını yaparız, dosyayı hazırlarız. Hukuki bir eksik var mı yok mu, ilave etmemiz ya da çıkarmamız gereken bir konu var mı diye dosyayı savcıya sunarız. Savcı kontrol eder. Şunu da yapsanız iyi olur gibi tavsiyelerini söyler. Daha sonra biz dosyayı alır mahkemeye geçeriz dedi. Savcı bizim amirimiz değil dedi. Sadece savcı değil, bizim başımızdaki İl Emniyet Müdürümüz haricinde kraliçenin polisine kimse emir veremez. Bu iki cümle, bu iki bilgi tabii hem benim <laughs> hayatımı değiştirdi hem de e, bu video serisinin çekilmesine vesile oldu. Merakımız arttı bu bilgilerden sonra. Bunları incelemek istedim. Tabii bunun için de üç yıl gibi uzun bir sürem vardı. E, bu üç yıllık sürede Büyükelçiliğin, e, Türkiye Büyükelçiliğimizin önüne güvenlik için gelen İngiliz polisleriyle konuşmaya devam ettim. İki saatte bir değişiyorlardı bu polisler. Dolayısıyla çok sayıda polisle e, konuşup sorma imkanımız oldu. E, buna ilaveten Sayın Büyükelçimiz e, çok aktifti. E, onunla gittiğimiz yerlerde de bir yığın polisle, vatandaşla, değişik e, makam ve rütbedeki insanlarla görüşme imkanımız oldu. Onlardan da gözlemlediğimiz olaylar oldu. E, polisler vasıtasıyla daha başka polisleri tanıdık. E, daha üst rütbelilerini tanıdık. Onların davetiyle ve biraz da bizim çabamızla polis merkezlerini ziyaret etmeye gittik. Ee, özellikle Türklerin yoğun bulunduğu bölgelerdeki polisle, polis merkezlerine de gittik. Londra'nın merkezindeki polis merkezlerini, farklı kültürlerin yaşadığı yerlerdeki ilçe emniyet müdürlüklerini ve polis merkezlerini de gezdik. Uygulamaları inceleme imkanımız oldu. Hatta onlardan bir tanesinde büyük oğlum Turan, o zaman sekiz yaşlarındaydı. O da yanımdaydı. Polis merkezinin nezaret kısmına inip gezeceğimiz zaman çocuğa izin vermediler. Bir bayan polis ona eşlik etti ofiste. Ben gidip o nezarethane bölümlerini, gözaltı birimlerini gezip fotoğraflam, fotoğraflarını çekmiştim. Polis eğitimi ilgimizi çekmişti o dönemde. Londra'da Hendon semtinde polis eğitim merkezi vardı. Londra Metropolitan Polisi'nin eğitim merkeziydi. Daha sonra yüksek lisansa gittiğimde öğrendim. Orası kapatılmış. O polis merkezine gidip eğitimlerle ilgili detaylı sorular sormuştuk. İşte işe alma sürecinden tutun da oradaki eğitime kadar. Bunlar serinin ilerleyen bölümlerinde detaylıca e, incelemeyi planlıyorum. Bu bilgilerimizi not almaya başladık. Bunlar tamamıyla gözlemdi. Meraka dayanan, şahsi meraka dayanan bir gözlemdi. Bunlar not almaya başladım. E, bir müddet sonra notlar yüzlerce sayfayı buldu. Binlerce fotoğraf çekmişiz. E, saatlerce video çekimlerimiz oldu. Bunların hepsini bir araya getirdik. Benim bakış açımda yeni pencereler açmıştı. Polislik, toplum düzeni, trafik sistemi. Bu bilgilerin özellikle Türkiye'deki yönetim kademesinde bulunan Güvenlik birimde yönetim kademesinde bulunan, trafik sisteminde bulunan, kamu yönetiminde bulunan yetkililer başta olmak üzere diğer kişilerin de bu bilgilere ulaşmasını sağlamak için o dönemde iki bin dokuz ya da iki bin onlu yıllarda bir internet sitesinde İngiliz Polisi diye otuz altı bölümlük bir seri şeklinde yayınlamıştık bunları. iki bin on üç iki bin on dört yılında İngiltere'nin Portsmouth Üniversitesi'nde kamu yönetimi master'ına gitmiştim. Orada da master'da geçirdiğim bir yıllık sürede daha önceden aldığımız bu notları, fotoğrafları tekrar bir check etme imkanımız oldu. Son haliyle de daha çok kişiye ulaştırmak istedik. Şimdi bu video serisi hakkında nasıl bir yöntem izlemeyi planlıyoruz? Ee, öncelikle şunu bir söyleyeyim. Bu seri kesinlikle e, akademik bir makale, e, bilimsel bir yazı değil. Sadece şahsi gözlemlere ve meraklara dayanan bir araştırma. Tamamıyla gözlem. Kesinlikle akademik bir doktora tezi gibi, master tezi gibi bir iddiası kesinlikle bulunmamaktadır. Bununla birlikte imkanlarım ölçüsünde yaptığım gözlemleri koyabildim. Tabii ki İngiliz polisi ve trafik sistemi ile ilgili çok detaylı, en ince detayına kadar incelemek gibi bir iddiam olmadı. Bu zaten tekrar söylüyorum sadece şahsi gözlemimdi. Dolayısıyla eksikliklerin olabileceğini, farklılıkların olabileceğini zaten baştan kabul ediyoruz. Söylemem gereken diğer bir konu, genelde İngiliz polisini ama özelde ise Londra Metropolitan Polisi'ni inceledim. Bütün İngiltere'nin her köşesindeki polis merkezine gittim gibi bir olay yok. Ağırlığı Londra'daki gözlemlere dayanmaktadır. Niye gözlem diye ısrarla söylüyorum? Daha seriye başlamadan bunu özellikle söylüyorum. Burada internette makale serisi yayınladığımızda ya da daha sonraki süreçte bir iki tane de olsa işte İngilizlere hayranlık ithamıyla karşı karşıya kaldım. Kesinlikle böyle bir şey yok. Bunu baştan söylüyorum. Hatta biraz sonra da onun örneklerini de vereceğim. Bu video serisinin oluşmasındaki temel etken İngiltere'deki gerek sosyal yaşamda gerek iş yaşamında sistemli çalışmanın ve kurallara uymanın, bu ikisi, sistemli olmak ve kurallara uymak, bu iki hususun gerek özel hayatta ve sosyal hayatta gerekse iş hayatında, hem polis hem trafik her türlü iş hayatında hayatı ne kadar kolaylaştırdığını, insanları ne kadar mutlu ettiğini, işleri ne kadar kolay bir hale getirdiğini gözümle gördüğüm için bu tecrübelerden başkalarının da faydalanmasını istedim. Sadece bu iki konu. Sistemli ve kurallara uyarak yaşamanın bir toplumu, bir teşkilatı ne kadar güzel hallere getirdiğini göstermek amacım. Yoksa bir yeri bir yerle kıyaslamak, bir ülkeyi başka bir ülkeyle karşılaştırmak gibi bir iddiam olmadı. Bazı bölümlerde iki taraftan da örnekler vereceğim. Bu iki, yani sistemli ve kurallı yaşamanın haricinde İngiltere'ye hayran olmak gibi bir durum olmadığını, aksine onların bize çok hayran kaldığını açıkça söylüyorum.
İki tane örnek vermek istiyorum. Örneklerden bir tanesi toplum destekli polislik konusu. Malum Türkiye'deki toplum destekli polislik T D P. Bu uygulamanın temeli İngiltere'deki P C S O, yani e, Police Community, Community Support Officer. E, bize toplum destekli polislik olarak geçen uygulama İngiltere merkezli başlayan bir uygulama. İngiltere'de başlıyor. Onlar çıkartıyor bunu. E, iki bin dokuz ya da iki bin on yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. O yıllarda Londra Büyükelçiliğimizdeki emniyet ateşemiz, bir emniyet müdürümüz, polis, İngiliz polisiyle olan ilişkileri neticesinde onlardan bir grubu Türkiye'ye, özellikle Maraş bölgesinde, Maraş taraflarına inceleme yapmak için bir organizasyon ayarladı, e, Emniyet Genel Müdürlüğümüzle birlikte. Neden Maraş bölgesi? Çünkü Londra'da epey Maraşlı yaşıyordu. Onların kendi kültürlerini görmek istedi İngiliz polisleri. Ee, Türkiye'ye geldi, inceleme yaptılar. Bir hafta ya da on günlük bir incelemeydi. Sonra döndüklerinde Büyükelçiliğe beni ve e, Emniyet Müdürümüzü ziyarete gelmişlerdi. Hayranlıklarını anlatamam. Yani bu cümle, biz, e, T D P'nin kaynağı biziz ama siz bizim hayal dahi edemeyeceğimiz uygulamaları yapmışsınız. Yani iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin onlu yıllardaki polis teşkilatı İngilizler tarafından hayranlıkla karşılanmıştı. Ve e, Stoke Newington'dı yanlış hatırlamıyorsam, Türklerin yoğun olduğu bir bölgede İlçe Emniyet Müdürlüğü basın toplantısı yaptı. Basını davet ettiler. Türkiye'de çektikleri fotoğrafları, uygulamaları, bunları orada örnek olarak anlattılar. Yani o yıllardaki Türk polisi, o yıllarda oldu bu olay, Türk polisi bizim kat be kat önümüze geçmiş, biz onlardan örnek aldık diye övgüler dizdiler. Dolayısıyla bir İngiliz hayranlığı gibi değil. Onların bize hayran olacağı çok olay var. Mesela o toplum destekli polislikle ilgili faaliyetlerden birisi çok ilgilerini çekmiş. Hepsi çekmiş ama birini özellikle sordular. Yani polis niye gidip de üniversitelerin açılma döneminde e, üniversitelerin önünde gençlere broşür dağıtıyor, bilgilendirme yapıyor. Bu polisin görevi değil ki, bu eğitim sisteminin görevi, üniversite sisteminin görevi. Çünkü İngiltere'de üniversiteler paralı. Dolayısıyla orayla ilgili işlemleri üniversite kendisi yapıyor. Polis niye buna müdahale ediyor? Tabii gençlerin bilgilendirme, terör tuzağına, uyuşturucu tuzağına düşmemesi için polisin yaptığı bu gayret, fedakarlık, bunları e, o yıllarda polisin yaptığı bu gayretleri, fedakarlıkları e, detaylıca anlatmıştık. Dolayısıyla onlar bize hayran kalmıştı. İkinci bir örnek, mesleki olarak değil toplum yaşantısıyla ilgili bir örnek daha vermek istiyorum. Bu gibi örnekleri serinin ilerleyen bölümlerinde çokça vereceğim. Sıkıcı bir bilgi aktarım videoları, videosu olmasın diye. Büyükelçiliğimizde müracaat görevlisi Mustafa Bey vardı. Yaşı bizden epey büyüktü. Ee, bir bayramdı sanırım. Ee, evine ziyarete gittik. Eşi çok hanımefendi bir İngilizdi. Hatta James Bond filmlerinde falan da oynamış. Yani e, kültürlü, e, okumuş e, ve entelektüel bir hanımefendiydi. E, sanırım rahmetli oldu.
Evler ziyarete gittiğimizde biz haliyle Mustafa Bey'in elini öptük orada. Diğer polis memuru arkadaşlarımla birlikte. Akabinde de hanımefendinin de elini öptük biz. Bir bayram ziyareti olduğu için. Oturduk kahvelerimizi içerken, yemekten sonra kahvelerimizi içerken hanımefendi bize konu konuyu açtı. Ben dedi sizin İngiliz, Türklere dedi bazen çok kızıyorum dedi. Özellikle dedi İngilizlere hayran olmalarına çok kızıyorum dedi. Bizim hayran olacak neyimiz var dedi. Yani sizin sadece şu el öpme kültürünüz, büyüğe değer, saygı, bu kültürünüz bile bizim bütün İngiliz kültürlerini toplasak benim gözümde sıfır dedi. Sadece sizin el öpme kültürünüzün karşısında bile erir gider o kültürler dedi. Dolayısıyla bu e, ne bir tarafı ne öbür tarafı övmek ya da yermek gibi bir amacımız yok. Peki seriyi nasıl ilerletmeyi planlıyoruz? Ee, öncelikle e, İngiltere'nin e, geneliyle ilgili bir gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. Yani İngiltere'yi e, bilimsel olarak tanıtmak değil, genel bir e, gözlemlerimi paylaşmak istiyorum. Daha sonra toplum yapısı, e, halkın özellikleri ve bu yapının ve özelliklerin polise sağladığı kolaylıklar, eğitim sistemi üzerindeki gözlemlerimi anlatmak istiyorum. Ben eğitimci değilim ama eğitim sistemi üzerindeki gözlemler, bunları aktarmak istiyorum. Bir videoda ayrıca seri içerisinde. Kraliçenin ve İngiliz Devleti'nin polise olan desteği, yardımı, bunlar üzerinde durmayı planlıyorum bir bölümde. Polisin değeri, hayatının korunması için yapılanlar ve kısa bir tarihi polis teşkilatının, özellikle Metropolitan Polisi, Londra Metropolitan Polisi'nin kısa bir tarihini anlatmayı planlıyoruz. Daha sonrasında başvurudan e, emekliliğe kadarki polislik sürecini anlatmak istiyorum. İşte başvuru, sınav aşamaları, eğitimleri, staj süreleri, arabaları, binaları, gözaltı işlemleri, diğer işlemleri, e, kıyafetleri, kullandıkları cihazlar, uygulamalar. Bunlar hakkında biraz detaylı gözlemler edindik. Onları aktarmak istiyorum. Daha sonra belediyecilik sistemi, çok üzerinde durmasak da kısaca belediyecilik sistemiyle ilgili anlatmak istiyorum. Ve en sonda trafik sistemi, İngiliz trafik sistemi ile ilgili gözlemlerimizi sistemlerimize aktarmayı planlıyoruz. Neresi bu İngiltere? İngiltere, Avrupa kıtasının batısında bir ada ülkesi. Kıta Avrupa'sıyla karadan herhangi bir bağlantısı yoktu. Deniz üzerinden hala bir bağlantısı yok. Ama deniz altından Fransa ile İngiltere'nin en yakın olduğu iki nokta, Fransa'nın Calais şehri ile İngiltere'nin Dover limanı arasında Fransız ve İngilizler Manş Denizi'nin altından Manş Tüneli'ni yaptılar. Mayıs bin dokuz yüz doksan dört yılında faaliyete girdi. Bu tünel böylelikle e, İngiltere'nin kara Avrupa'sıyla karadan irtibatı sağlanmış oldu. elli kilometre uzunluğunda bir tünel bu. E, ve sadece bir gidiş bir geliş olmak üzere tren yolu hattı var. Karayolu hattı yok. Onun haricinde İngiltere Manş Denizi'nde gemilerle Fransa'ya ulaşabiliyorlar. İngiltere'nin altmış beş milyon civarında nüfusu var. Krallıkla yönetilen bir ülke. Başında kraliçe var halen. Biraz sonra ondan da bahsedeceğim. Resmi adı United Kingdom, yani Birleşik Krallık. Ee, kısaca United Kingdom'ın e, ilk harfleri olan U ve K İngilizce olarak U K diye kullanılıyor. Halk da kendi arasında ülkesinden bahsederken U K'yi kullanıyor. Ee, İnternet sitelerinin uzantısı da bizdeki nokta com nokta tr, onlar da co nokta U K olarak kullanılmaktadır. Neden Birleşik Krallık deniliyor? Yani Türkiye'de İngiltere diye bildiğimiz bu ülke neden Birleşik Krallık? Çünkü dört tane ülkeden, dört tane devletten oluşmakta Birleşik Krallık. O ada ülkesi dört tane devletten oluşmakta. Birincisi içinde İngil-, Londra'nın da bulunduğu doğu ve güneyi kapsayan England bölgesi. İkincisi batıdaki Wales, yani Galler diye tabir ettiğimiz bölge. Üçüncüsü adanın kuzey kısmı olan İskoçya, Scotland. Dördüncüsü de İngiltere adasının daha da batısında diğer bir ada olan İrlanda adasının kuzeyi olan e, Kuzey İrlanda, Northern Ireland diye kullanıyorlar. Bu dört devletin birleşmesiyle oluştuğu için United Kingdom, Birleşik Krallık diye e, tabir ediliyor bu ülke. E, England halkı, ülkenin doğu kısmı olan England halkı kendini asıl English diye tabir edenler onlar. Ee, batıdaki Galler, Wales bölgesinin halkı da Welsh diye kendilerini I'm Welsh diye söylüyorlar. Ee, İskoçya halkı yukarıdaki e, hani bu Scottish, I'm Scottish diye söylüyorlar. Bu kültürlerinde e, etek giyme kültürü olan ülke geleneklerinde. Ee, bir de Kuzey İrlanda halkı da Northern Ireland, onlar da kendilerini Irish diye tanımlıyorlar. Bunun haricinde adaya, yani Kuzey İrlanda hariç adaya da Great Britain farklı milletlerde olduğu için Büyük Britanya ismi de kullanılmaktadır ve bu tabir genel bir tanımlamadır. İngiltere'nin de uluslararası plaka işaretidir. G B olarak Great Britain diye kullanılmaktadır.
Birleşik Krallığın bu dört devletinin kendi işlerinde, kendi başkentleri ve kendi işlerinde özellikleri ve kendi parlamentoları bulunmaktadır. Ama dışarıya karşı da U K'ye bağlıdırlar, Birleşik Krallığa bağlıdırlar. Ee, bu devletlerden Kuzey İrlanda başkenti Belfast, e, Galler'in başkenti Cardiff, yukarıda İskoçya'nın başkenti, başkenti Edinburgh ki onlar Edinburgh diye söylüyorlar. Ee, kalesi de olan içerisinde güzel tarihi bir şehir. Ve e, England'ın başkenti de e, Londra. Burada Londra'nın ayrı bir özelliği var. E, Londra hem England'ın hem de bütün Birleşik Krallığın başkenti olarak e, geçiyor. Aynı zamanda Londra'nın kendi, e, England'ın kendi parlamentosu da Londra'da, Westminster Palace denilen yer. E, aynı zamanda hem England'ın hem de U K'nin, Birleşik Krallığın genel parlamentosu olarak geçmektedir. İngiliz parlamentosunda iki ana kısım vardır. Avam Kamarası ve Lordlar Kamarası. Avam Kamarası yani House of Commons diye geçiyor. Seçilen milletvekillerinden oluşan bir yer. Ee, Başbakan da bu kamaradan. Ee, House of Lords dedikleri yerde Lordlar Kamarası İngiliz asil ve lordlarının soylularından oluşan parlamentonun diğer bir kanadı. Bunlar ikisi de birbirlerine ortadan böyle bir koridor var. İkisi de birbirlerinin taraflarına geçmiyorlar. Ee, House of Commons yani Avam Kamarası'ndakiler e, bazen televizyonda da yayınını yapıyorlar. Siyaset bölümünde değineceğim oraya. Siyaseti o kamerada yapıp bitiriyorlar. Ee, yeşildir hep koltukları, halıları, oturma yerleri. Orada milletvekillerinin kullandığı alanlar hep yeşil renklidir. Amblemleri falan hep yeşil renkli oluyor. Lordlar Kamarası da hemen karşı tarafı onların. Onlar da kırmızıyla hep koltuklar ve kullandıkları amblemler de hep kırmızıyla e, geçiyor. Burada e, başbakan dahi, orada söyledikleri başbakan dahi Lordlar Kamarası'na izinsiz giremiyor demişlerdi. E, bu bilgiyi nasıl öğrendim? Sayın Büyükelçi parlamentodaki bir toplantısı esnasında polisliğimizi kullandık. Oradaki polislerle birlikte Avam Kamarası'nı görme imkanım oldu. Lordlar Kamarası'nın kapısına götürdüğü zaman polis beni e, kapıdaki görev, polis dahi ben bile giremem buraya dedi. Kapıdaki görevliden rica ettik. Türk polis kimliğimi gösterince oturumun başlamasına on dakika var, hemen hızlıca girin çıkın dedi. Bir bakmıştık orada da. Bunun haricinde de Londra'ya gidenler için söylüyorum. Parlamentoya turist olarak girip bir cam mekan bölmeden Lordlar Kamarası'nı ve Avam Kamarası'nı görebiliyorsunuz ama içine sokmuyorlar. İngiltere dünyada yazılı anayasası olmayan tek ülke olarak geçmektedir.
İngiliz bayrağı bin sekiz yüz bir yılından bu yana kullanılmaktadır. Krallığın başkentinde hali hazırda iki bin yirmi yılı itibariyle Kraliçe ikinci. Elizabeth bulunmaktadır. bin dokuz yüz yirmi altı doğumludur ve iki bin yirmi itibariyle doksan dört yaşındadır kraliçe. Ee, bin dokuz yüz elli ikide yaklaşık yirmi altı yaşındayken tahta geçiyor. Ee, ve yine iki bin yirmi yılı günümüz itibariyle de altmış sekiz yıldır İngiltere tahtında oturuyor. Dünyanın en uzun tahtta kalanlarından birisi İngiltere Kraliçesi. Genellikle Londra'da ve Buckingham Sarayı'nda ikamet ediyor. Bunun haricinde de kraliyetin resmi ve, e, kraliyet ailesine ait farklı yerlerde ikametgahları, şatoları ve sarayları k-, e, bulunmakta. Bunlardan işte Edinburgh'da da var ve en Londra'ya en yakın ve, e, olan da en meşhurlarından birisi Windsor Castle diye geçen, e, Windsor Şatosu ya da Windsor Kalesi denilen, e, malikanedir. E, bura, bu, e, sarayın da, Buckingham'ın da ve diğer sarayların da, e, bir bölümü turistlerin ziyaretine, e, açılıyor. Oralar geziliyor ve, e, müthiş gelir sağlıyorlar oradan. Windsor'ın özelliği bin yetmiş yılında yapılıyor resmi kayıtlara göre. Yani dokuz yüz elli yıl, dokuz yüz elli yıldan fazladır, e, kraliyet ailesine hizmet veren dünya üzerindeki en eski bina olarak geçiyor ve hala da taş gibi. E, hala kraliçe orada oturuyor. Hatta oranın bahçesine girecektim. Kraliçenin orada olduğunu söyleyerek polisler engel oldu. Orada da öyle bir olay yaşadık. E, kraliçenin olduğunu nasıl anladık? E, kraliçe bu saraylardan hangisindeyse başında o sarayın tepesinde kraliçeye ait olan flama dalgalanıyor. Eğer kraliçe yoksa normal İngiliz bayrağı dalgalanıyor da. Kraliçe ile ilgili diğer bir husus sadece İngiltere'nin yani Birleşik Krallığın değil, aynı zamanda aralarında Hindistan gibi devletlerin de bulunduğu, Kanada gibi devletlerin de bulunduğu orta aşağı yukarı yirmi sekiz tane devletin de devlet başkanı olarak geçiyor kraliçe. Bunlar İngiliz Commonwealth'i, Commonwealth diye söylüyorlar. Yani İngiliz Milletler Topluluğu diye, e, tabir edebiliriz bunları. yirmi sekiz civarında ülke bunlar. Bunlardan dolayı da İngiliz Dışişleri Bakanlığı'nın ismi sadece Foreign Secretary olarak geçmiyor. Foreign and Commonwealth Office diye. Yani yabancı ve İngiliz Milletler Topluluğu Ofisi gibi, e, kullanıyor. İngi-, e, kısaca da F C O diye, İngiliz Dışişleri Bakanlığı, e, F C O diye geçiyor. Zaten bakanlıkların isimleri bu şekilde kısaltmalarla genellikle, e, kullanıyor. Mesela M O D diyorlar, Ministry of Defense gibi. Bağımsız ülkelerin, e, Her ülkenin bir başka ülkede büyükelçiliği olduğu gibi Londra'da da bağımsız olan ülkelerin büyükelçilikleri var. Yalnız bu Commonwealth olan ülkelerin, İngiliz Milletler Topluluğu'na bağlı olan ülkelerin başkanı, devlet başkanı kraliçe kabul edildiği için onlara büyükelçilik açtırılmıyor. High Commission, yani yüksek komiserlik deniliyor. Onların yüksek komiserlikleri oluyor da. İngiltere ile ilgili bir diğer husus, ileride yine değineceğiz. Merkezi krallıkla yönetilmesine rağmen merkezi hükümetten ziyade yerel yönetimler çok güçlü yönetimde. Devlet denildiği zaman belediye akla geliyor da. Ee, sağlık hizmetleri İngiltere'de tamamen ücretsizdir. Ben e, Büyükelçi Koruma Amirliği görevime gittiğim ki üç yılda e, ikinci oğlum oldu orada Londra'da. Üçüncü oğlum da master eğitimine gittiğimde Portsmouth'ta oldu. Yani İngiltere'de iki tane oğlum doğdu. Ha, doğumla vatandaşlık vermiyor İngiltere. E, ama sağlık hizmetleri ücretsiz olduğu için bir kuruş para almadılar orada bizden. E, İngiltere ile ilgili bir diğer husus Londra. Yılda otuz milyondan fazla turist geliyor Londra'ya. Çok kalabalık oluyor. Yani e, Londra'da yüzden fazla ırk yaşadığı, iki yüzden fazla dil konuşulduğu söyleniyor. Dolayısıyla halis İngilizler çok Londra'da kalmıyorlar. Biraz daha dışında, daha yeşil, daha sakin alanlarda kalıyorlar İngilizler. Zaten İngiltere ile ilgili diğer bir husus, çok yağış aldığı için ada ülkesi, bulutlar hiç eksik olmuyor. Hava çok kapalı, yılın üç yüz günü neredeyse hava kapalı, bulutlu ve çok yağış aldığı için ülkenin her tarafı yemyeşil. iki bin sekiz yılında ilk gittiğimde e, toprak, yani sürülmüş bir tarlayı tam iki ay sonra görebildim. Toprağı dahi göremiyorsunuz. İ, e, iki ay boyunca her taraf yemyeşil gördüm. E, bu sebeple İngilizler e, yeşil alanlarda yaşamaya, müstakil evlerde yaşamaya daha çok özen gösteriyorlar. İngiltere ile ilgili e, bir diğer husus trafiğin dünyanın tersine olduğu. Yani orada direksiyonlar sağda, trafik soldan işliyor. Bunu trafik bölümünde çok detaylıca anlatacağız. Ee, İngiltere ile ilgili son bir bilgi de e, hemen Londra'nın yanındaki Greenwich kasabası var. E, sıfır meridyeni olarak kabul edilen meridyenin Greenwich kasabasından geçtiğini belirterek bu bölümü bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.